Hello, hepinize günaydın. Uyanalı da 3 dakika falan oldu. <laughs> Sesim o yüzden böyle. Ve yüzümüz biraz şiş. Neyse, bugün izinliyiz. Ben Mavi'de çalışıyorum. Bayağı zamandır, uzun zamandır vlog atmıyordum. Vlog atmamıştı arkadaşlar. <laughs> Çok renkli bir hayatım olmadığı için atmamıştım. Neyse. Bugün Kübra ile buluşacağız. O yüzden bugünün vlog olsun dedim. Teyzemlere geldim dün. İşten sonra denize gitmiştik. Sonra buraya geldim. Burada kaldım. Öyle. Sonra kahvaltı falan yaparken tekrar şey yaparım. Hadi öptüm. Ay arkadaşlar ölüyordum. Boğazıma kaçırdım. Hello hello. Kübra'ya geldim. Saat 2:30. Bir saat önce geldim. Sohbet ettik. Şimdi mercimek köftesi yapacağız. Kahvaltıda bir tek teyzemi çekmiştim. Kahvaltı yaptık. Teyzemle oturduk. Kahve içtik. Ve Kübra'lardayım. Sonra mercimek köftesi yapacağız şimdi. Kübra zaten ağlayan pasta falan yapmış. Dur Kübra için bir saniye. Burada onu yapmış. Burada kurabiyelerimiz var. Öyle.
Devamını da yapacağım.
Evet, geliyor. Yenisi geliyor. Arkadaşlar soğan doğrarken hayat çok zor. Biraz, biraz ağladık. Size o görüntüleri ekledim ama biraz ağladık. Mercimek köftesi vlog. Burak. Burak Burak. Beni ağlattıktan sonra soğanları ben ağlatıyorum arkadaşlar. Her zamanki gibi. Aha. Şimdi videoyu bitirmeden önce ben tekrar geldim. Çünkü video şu an 2,5 dakika falan, hadi 3,5 dakika falan olacak. En azından 2-3 dakika daha ben konuşayım diye düşündüm. Şimdi arkadaşlar şöyle bir hayat güncellemesi yapayım. Yaklaşık bir aydır Mavi'de çalışıyorum. Satış danışmanı olarak.
Eylül'ün 25'ine kadar da orada çalışmayı düşünüyorum. Daha maaşımı almadım. Pazartesi <laughs> alacağım. Daha maaşımızı almadık. İnşallah maaşımızı da alır. Güzel güzel harcarız, yeriz. Biraz biriktiririz. Şimdi size bazı isteklerimden bahsedeyim. Hem tablet istiyorum, hem Dyson istiyorum ama Dyson'ın saç şekillendirme setinin pembesini istiyorum ve pembesi 5000 lira daha fazla diğerlerinden. Yani diğerleri de ucuz değil, 20.000 lira diğerleri. Dyson'ın pembesi 25.000 lira alakasız bir şekilde. Ama bu ve tablet isteğim yani ihtiyaç değil istek olduğu için onlara zaten ikisini aynı anda alamam. 2 aylık maaşımı vermek istemiyorum. Çünkü okul zamanına biriktirmek istiyorum paramı. Hayat benim için çok zor. <laughs> Neyse ben eve geldiğimde saat 8.30'da işte. Mavi'de bazen sabahçı, 2 gün sabahçı, 3 gün akşamcı, bir günde full oluyorum. O yüzden çok renkli bir hayatım yok şu an. Ben de Almanya'da gezdiğim, ders çalışırken hayatı sorguladığım vakitlere <laughs> geri dönmek istiyorum. Almanya'yı çok özledim. Ama maalesef bunu gerçekleştiremiyoruz. Neyse bugün keyifli ve güzel bir gündü. Sadece yoldan gelmem, yani oradan buraya gelmem 2,5 <laughs> saat sürdü. 8.30'da geldim eve. Neyse yapacak bir şey yok. İnsanlar 2,5 saatte şehir değiştiriyor <laughs> olabilir. Ama ben Döşemealtı'ndan Kemer'e 2,5 saatte geldim. Böyle çok Kemer'de dışarıda çıkmıyorum çalıştığım ve yorgun olduğum için. Evden işe, işten eve gidip geliyorum. Bu kadar. Bu arada artık ehliyetim var ve babamın arabasına çöktüğüm için işe arabayla gidip <laughs> geliyorum. Başarı, başarı, başarı. Şu an biraz çirkin görünüyorum. Bu ışık böyleyken daha güzel görünüyorum. Neyse bunlar önemli değil. Artık bu videoyu sonlandırayım. Dediğim gibi arkadaşlarım zaten çok renkli bir hayatın yoktu. Vlog çek artık <laughs> dedikleri için bu vlogu çekiyorum. Öyle.
Hello, saat 7 oldu. Ben yarım saattir falan yoldayım. Şimdi kemer otobüslerine bindim. Kübra'ylayken çok bir şey çekmedim. Ama eğlendim. Özlemişim Kübra'yı. En son Bolu'da görüşmüştük Kübra geldiği zaman. Öyle bugün yatmalı, yemeli, içmeli bir vlog oldu. Bu arada ben diyete başladım. 1 kilo vermişim, bir hafta oldu. Basınç koyduğum için zayıflamak yolundayım. Yani zayıflamak zorundayım. Ve zayıflama yolundayım. Öyle eve gidiyorum. İşte bir saatlik daha yolum var. Öyle. Hava da bayağı sıcak. Yüzüm de bayağı güzel duruyor. Saat 7. Çok kısa bir vlog oldu. Neden öyle oldu anlamadım. Eve gidince sınavım var. Ben Mavi'de çalışıyorum. Mavi'nin organizasyon sınavı var. Öyle işte bu kadar. Kendinize dikkat edin. Sizi seviyorum.
Görüşürüz. Bir daha kamerayı açmam herhalde yani. Öyle düşünüyorum. Bye bye.